Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kat kat ve yumuşacık, oldukça da lezzetli bir poğaça tarifi paylaşacağım. Yapımı oldukça pratik ve görseliyle de lezzetiyle de sizi memnun edecek bir tarif. Umarım sizler de bu tarifi benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Poğaçamızın hamuru için yoğurma kabının içerisine 250 milimlik bardak ölçüsüyle 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 125 milimlik bardak ölçüsüyle 1 çay bardağı ayçiçek yağı, 1 adet büyük boy yumurtanın akı, sarısını üzeri için ayırıyoruz. 2 yemek kaşığı şeker ve 1 paket instant mayayı yoğurma kabının içerisine ilave ediyorum. Bir miktar karıştırdıktan sonra ön mayalama işlemi için içerisine 1 su bardağı dolusu çok amaçlı un ilavesi yapıyorum. Poğaça hamurlarında mutlaka çok amaçlı un kullanmalıyız. Ön mayalama işlemi hamur işimizde maya kokusunu önler ve hamurumuzun daha aktif bir şekilde kabarmasını ve daha yumuşacık olmasını sağlar. Gördüğünüz üzere tamamen pürüzsüz olana kadar bütün malzemeleri iyice karıştırdım ve şimdi üzerini kapatıyorum ve 10 dakika kadar ön mayasının gelmesini bekliyorum. 10 dakika sonra hazırlamış olduğum karışım köpüksü bir kıvama geldi. Krem şantiye benzer bir dokuya sahip olduktan sonra geri kalan un miktarını ve bir tatlı kaşığı tuzu da bu esnada ilave ediyorum ve ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ediyorum. Ön mayalama yaparken bir bardak un ilavesi yapmıştık. Toplamda birden 3 su bardağı un ilave ettim. Bu unu hamurla birleştirip kıvamını ölçeceğim ve yan tarafta hazırlamış olduğum diğer bardaktaki unu gerekirse yavaş yavaş ilave edeceğim. Lütfen sizler de unu yavaş yavaş ilave etmeye dikkat edin. Evet, toplamda 4 su bardağı unu harcımızın içerisinde birleştirdik. Gördüğünüz üzere ele yapışan bir dokusu var. Şimdi diğer yan tarafta ayırmış olduğum 5. bardaktan yarım bardak kadar yine hamurun içerisine ilave ediyorum ve güzelce toparlıyorum. Gördüğünüz üzere yaklaşık bir dolu bardaktan neredeyse yarısını kullandım. Toplamda 4,5 su bardağı un kullanmış oldum. Şimdi hamuru tezgaha alıyorum ve yaklaşık 5-6 dakika kadar güzel bir kıvam alana kadar yoğuruyorum.
Hamuru tezgahta yoğurursanız ve katlayarak yoğurursanız oldukça güzel bir şekilde mayanın aktif olduğunu göreceksiniz. Şimdi hamuru güzelce toparlıyorum ve yoğurma kabının içerisine alıp yarım saat kadar mayalandırıyorum. Hamurumuzu açacağımız için yarım saatin üzerinde mayalandırmamaya dikkat edelim. Evet, neredeyse bir katı kadar büyüyen hamuru şimdi bir miktar yoğurarak mayasını alıyorum ve hamuru iki eşit parçaya ayırıyorum. Hamurumuzun dokusu oldukça pürüzsüz gördüğünüz üzere. Mutlaka bezeleri ayırırken aynı büyüklükte olmasına dikkat edelim. Evet, toparlamış olduğum hamuru iki eşit parçaya bölüyorum ve iki eşit beze oluşturduktan sonra hemen hamuru açmaya başlıyorum. Bir bezenin üzerinde çalışırken diğer bezeyi mutlaka üzeri kapalı şekilde bekletin. Evet, birini bu şekilde yoğurma kabının içerisine aldım ve diğerini hemen şekillendirip açmaya başladım. Hamuru açarken mutlaka çok az miktarda, eser miktarda un kullanın. Gerekmedikçe un takviyesi yapmayın çünkü hamurun dokusu bozulur. Hamur una doyar ve sert bir poğaça elde edersiniz. Börekten bile sert olabilir. Gördüğünüz üzere çok az bir unla elimle belli bir miktar hamuru büyütüyorum. Belli bir büyüklüğe getirmiş olduğum hamuru artık merdane yardımıyla büyütmeye başlıyorum. Hamuru büyütürken de ara ara yön değiştirip esnetmeyi ihmal etmiyorum. İçerisinde yağ kullandığımız hamurlar biraz daha esnek oluyorlar ve geri toplanmaya müsait oluyorlar. Ara ara hamurun yönünü değiştirirseniz açma işleminiz oldukça kolay olacaktır. Hamurun şeklini ben yuvarlak yapmak istemiyorum. Sararken kolay olsun diye dikdörtgen hale getirmeye özen gösteriyorum. Gördüğünüz üzere kenar kısımları kalın kaldığı için ara ara elimle esneterek ve parmaklarımla bastırarak ara ara da merdane ile ezerek hamuru bu şekilde büyütüyorum. Evet, hamuru istediğim inceliğe getirdim. Kenarlarını da birazdan sizlere göstereceğim. Özellikle kenar bölümlerini eziyorum. Çünkü orta bölüm ister istemez açılıyor. Fakat kenarlar kalın kalabiliyor. Evet, bu incelik yeterli olacaktır. Şimdi hamuru yağlamaya geçiyorum. 2 tepeleme yemek kaşığı tereyağı ve yarım çay bardağı ayçiçek yağı karışımını bu şekilde kaşık yardımı ile hamurun her yerine gelecek şekilde bol bol döküyorum ve bir fırça yardımıyla tamamen her yerine yayıyorum.
Poğaçanızın kat kat olabilmesi için hamurun her yerine yağın iyice geldiğinden emin olalım. Evet, hamuru güzelce yağladık. Şimdi katlama işlemine geçiyorum. Videoda da gördüğünüz gibi yağlamış olduğum hamuru içe doğru katladım ve katlamış olduğum uçları elimle muntazam bir şekilde düzelttikten sonra çok hafif olacak şekilde yine fırça yardımıyla bir miktar yağ sürdüm. Sizler dilerseniz bu katlara yağ sürmeyebilirsiniz. Fakat daha yumuşak ve daha kat kat olması için bir miktar yağ sürülmesi gerekiyor. Şimdi bu katı da yağladıktan sonra yine videoda da gördüğünüz gibi bir diğer ucu katlamış olduğum bölüme yine aynı şekilde katlıyorum ve uçlarını düzgünleştirdikten sonra hamura son şeklini veriyorum. Evet, bu katı da fırça yardımıyla yağı sürdükten sonra hamuru katlayarak kare bir hale getiriyorum ve bu hamuru üzerini kapatarak dinlenmeye aldıktan sonra bir diğer bezeyi yine aynı işlemlerden geçirerek iki bezeyi de hazır hale getiriyorum. Evet, ikinci bezeyi de aynı işlemlerden geçiriyorum ve bu hamuru da hazır ettikten sonra yağ donana kadar her iki hazır hamuru dinlendiriyorum. Bu bezeyi de hazırladıktan sonra yine bir tabağın içine alıp üzerini örttükten sonra yağı donana kadar bir kenarda dinlendireceğim. Şimdi bezemiz hazır. Hemen ilk hazırlamış olduğum hamuru şekillendirmeye başlıyorum. Lütfen rahat açabilmek adına yağının donduğundan emin olalım. En azından 20 dakika kadar dinlendirelim. Şimdi dinlendirmiş olduğum hamuru tezgaha alıyorum ve elimle bir miktar büyütmeye başlıyorum. Bir miktar elimle büyütmüş olduğum hamuru merdane yardımıyla videoda da gördüğünüz gibi ara ara ezerek ve baskı yaparak büyütmeye başlıyorum. Olabildiğince ince ve büyük açmaya özen gösterelim. Evet, hamuru istediğim inceliğe getirdim. Gördüğünüz üzere epey bir büyüdü. Dikdörtgen halde açtım ve kenarlarını iyice incelttikten sonra hazırlamış olduğum peyniri yüzeyine ince bir katman olacak şekilde seriyorum.
Kullanmış olduğum peynir cinsi çeçil peyniri. Ufak ufak doğrayarak evde olan peyniri değerlendirmek istedim. Aslında kaşar peyniriyle de gayet güzel oluyor. Sizler dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Şimdi videoda da gördüğünüz gibi ilk köşeyi hafif hafif ve düzgün bir şekilde kıvırdıktan sonra elimle yuvarlayarak poğaçanın şeklini veriyorum. Poğaçaya şekil verirken kenar kısımlarının düzgün olmasına, eşit olmasına dikkat ediyorum. Şimdi poğaçanın şeklini rulo haline getirdikten sonra sizlerle birlikte dilimlemeye başlıyorum. Videoda da gördüğünüz gibi elimle muntazam bir şekilde aynı incelikte olması için biraz sündürüyorum ve düzenliyorum. Ve bir hamur kartı ile 3 parmak olacak şekilde dilimlere ayırıyorum. Dilimlemiş olduğum poğaçaları tepsiye yerleştiriyorum ve bir diğer hazırlamış olduğum hamuru hızlıca açmaya başlıyorum. İkinci hamura da rulo şeklini verdikten sonra aynı şekilde dilimliyorum ve tepsiye dizip 20 dakika boyunca tepsi mayası için dinlendiriyorum. Poğaçaların tamamını tepsiye dizdikten sonra elimle bu şekilde baskı yapıyorum ve üzerlerini bir bez yardımıyla kapatıp 20 dakika tepsi mayası için dinlendiriyorum. 20 dakikanın sonunda poğaçaların mayası oldukça güzel gelmişlerdi, görüyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde kabarmış. Şimdi fırını 180 derece fanlı çalışır halde ısıtmaya başlıyorum ve poğaçaların üzeri için hazırlamış olduğum yumurtanın içerisine üzerine sürmüş olduğum yağdan artan yağı ilave ediyorum ve iyice karıştırıp poğaçalara sürmeye başlıyorum. Üzerlerine bir miktar mavi haşhaş serptikten sonra ısınmış olan fırına poğaçaları yolluyorum. Benim fırınımda 35 dakikada poğaçalar istediğim gibi kızardı ve gördüğünüz üzere kabardılar. Şimdi poğaçaları bir miktar dinlendiriyorum ve sizlerle birlikte doku testine geçiyorum. Poğaçalar hala sıcak olduğu halde asla sıktığınız zaman yapışmıyor. Geri kabarıyor, gördüğünüz gibi videoda da net bir şekilde anlaşılıyor. İçi de oldukça yumuşacık ve kat kat. Umarım tarifi ve videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.